Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere daha önceden kullanmış olduğum Apple kalemi ile ilgili bir video çekmek istedim. Bu kalem telefonlarda mı kullanılıyor yoksa sadece iPad'lere özel bir kalem mi? Ondan bahsetmek istiyorum. Apple kutusunu arkadaşlar öncelikle açalım şöyle. Ben daha önce zaten açmıştım ama sizler için tekrardan açıyorum. Kutuyu ilk açtığımızda içinden sadece kendi kalemi çıkıyor. Zaten hani ekstra bir şarjı falan yok. Arkasında şöyle göstereyim size. Bir kapağı var. Bu kapağı çıkarttığınızda normal iPhone şarjı gibi bir kısmı var. Bunu otomatik olarak tabletinize taktığınızda bağlayabiliyorsunuz. Bağlantı o şekilde gerçekleşiyor. Zaten hani kutuyu aldığınızda arkasında şöyle bir kısım var. Burayı da okuyabilirsiniz zaten, görebilirsiniz. Telefonlarda kullanılıyor mu diye bakacak olursak eğer, hiçbir şekilde telefonda zaten bu kullanılmıyor. Bir de normal böyle bağlamaya çalışalım. Bakalım bağlayabilecek miyiz? Takıyorum ama hiçbir şekilde bağlantı maalesef vermiyor. Kullanamıyoruz. Onun dışında tabletimize bunu şöyle takıyoruz. Direkt aşağı kısmına şarj takar gibi. Bunu buradan taktığımızda otomatik olarak zaten algılıyor ve tabletiniz açılıyor. Tabletinizi açtığınızda da şöyle direkt otomatik olarak kullanabiliyorsunuz. Yani tek bağlamak için bu arkadaki kısmı tabletinizin şarj kısmına takmanız gerekiyor. Bu kadar. Evet, gelelim kalemi alıp almama kısmına. Eğer bu kalemi sadece oyun oynamak için alıyorsanız kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü bu kalemle hani yani evet oyun oynayabiliyorsunuz ama hani buna gerek var mı? Bence yok. Tabii karar sizin. İstiyorsanız alabilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Eğer grafikle uğraşıyorsanız, yani ne bileyim bir Photoshop, Lightroom falan bunları kullanıyorsanız kesinlikle bu kalemi öneriyorum. Çünkü bu işlemler için genelde minimalist bir işlem oluyor. Yani parmağınızla bir şeyleri büyütürken çok zorlanıyorsunuz ama kalemin şu küçük ucu sayesinde istediğiniz her yere değinebiliyorsunuz ve çok güzel bir şekilde hani direkt atıyorum bir yere tutuyorsunuz, çekiyorsunuz ve orası büyüyor, küçülüyor. Daha iyi tıklayabiliyorsunuz. Mesela ben parmağımla bir yere tıklayacağım zaman asla tıklayamıyorum ya da büyüteceğim zaman kesinlikle büyütemiyorum. Ama bunu da tutup çekip büyüttüğümde kesinlikle çok işime yarıyor. Bazen bazı arkadaşlarımız böyle bu tarz cihazları hani direkt yani ikinci el satan yerlerden almak istiyor ama ben bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Çünkü yani teknolojik bir aletin Ya evet, aslında çok iyi kullananlar var. Hani böyle bozmadan, kırmadan ya da daha dikkatli bir şekilde kullanan var ama ben genelde ikinci eli tercih etmiyorum. Siz hani kendi bütçenize göre sıfır ya da ikinci el alabilirsiniz. Onun dışında bana sormak istediğiniz sorular varsa kalemle ilgili aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ve hoşça kalın.